Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun Buse?
Klip çekimim benim.
Kendin şarkını klip çekiyorsun.
Evet, kendi şarkımın klip çekimindeyim.
Nereye çekiliyorsunuz klibi?
Efendim?
Nerede çekiyorsunuz klibi?
Nerede çekiyoruz klibi <laughs> onu düşünmemiştim.
Nerede? Pavyonda.
<laughs> Yani güzel bir suite.
E, e, bir otel odasında.
E, otel odasında güzel bir suite.
Biz niye bu şarkıyı dinleyemedik hala? Nerede bu Bad Girl?
E, gel, e, aslında çıktı bu arada şarkım. Ama güzel bir koreografi yapıyorum şu anda. Dans vesaire. Güzel bir şovla gelmek istiyorum. Çok yakında.
E tabi burada görelim bunu.
Evet aynen
Tabii tabii.
E, bizim
ya.
Şu an hazırlanıyoruz aslında zaten.
için hazırlanıyor.
Güzel bir koreografi yapılıyor. Yakında buradayım.
Gizem niye nefretle bakıyorsun?
Süper.
Senin varsa şarkın sen de getir, seni de izleriz ya.
<laughs> Nefretle mi baktın kız bana? Sence? Asla. Biz barıştık onunla. İyiyiz artık.
Öyle mi?
Ben
Ay her gün
Tabii ki de
yalancıyım.
birbiriyle küsüyor, her gün.
nefrete baktım Nil'in. Ay sağ ol ya.
Evet, Buse o zaman arkadaşa yorum yapsın. Bakalım kim ne düşünüyor.
Semacığım canım benim sen yap.
Hemen.
Yapıyorum. Ee, evet, üstündeki çok güzel, klip için çok uygun, star bir parça. Ama o vatkalara
Ne yaptın, ne yaptın?
Çin çin yaptım. İki yaprak alabilir miyim kapıdaki zeytin ağacından?
Çin çin.
çok güçlü bir parça olduğu için ben saçımı salık değil de toplu tercih ederdim. Şimdi toplanmıyor diyecektin.
Saçım toplanmıyor gerçekten.
Ama en azından arkadan şöyle toplasaydın da hani üstündeki çünkü çok iddialı bir parça, saçlar da salık.
Çok çirkin duruyor aşkım. Çok kötü duruyor.
Ee,
Pişman oldum kestirdiğime zaten.
Pardon?
O kadar çirkin duruyor ki
Pardon?
Ya çok güzel
sonları.
Hayır,
Pardon?
duruyor.
hayır.
Top gibi duruyor.
Hayır.
Sen vücuduna klaslık fazla geliyor tabii.
Yok, güzel.
Çok güzel duruyor.
İşte toplanmayınca şey yapıyorlar sonra.
Yorum yapmak isteyen? Nevideciğim. Nevide mi ismi?
Nevide.
Ne demek o?
Gül perisi demek.
Gül peri.
Wow.
Gül diyelim o zaman sana. Nevide zor biraz. Nev diyorum sana bundan sonra.
Gül. Tamam. <laughs>
Sen bir şey söylemek ister misin canım benim? Hoş geldin.
Ben çok şık buldum. Çok güzel. Bir de klip çekimi için çok uygun bence kıyafet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne, Nevide.
Nevide.
Nevide. Nevide.
Gördüğüm kadarıyla başka yorum yapmak isteyen yok. Evet Elifciğim.
Şimdi ne gülüyor?
İçindeki o detaya bayıldım. Gerçekten çok sevdiğim bir tarz.
Takım arkadaşı.
Açmayayım değil mi?
Lütfen aç
Aç aç.
Açmayayım, açmayayım.
aç aç görelim ne olursun ya.
Yok açmayayım, açmayayım.
Geçen aç aç merak ediyorduk ya tam uygulamalı.
Elif nasıl açtı geçen? Hurra!
Açarım. Cesaretliyim ben o konuda.
Bak bizim kameramanlar aç aç diyorlar.
Sadece ayakkabındaki
Bakar mısın? Herkes aç böyle kafada.
Göz kırpın. İsteyenler göz kırpsın.
Böyle diyorlar. Aç aç açsın bu açsın.
Gelsene bir, gel. Yorum yapmak isteyen var mı?
Bak bak.
Ya.
Ay bu da bayıla bayıla geliyor yaprak taktıracağız
Sen değil, sen niye geliyorsun? Sen niye
Allah
diye.
geliyorsun?
rızası için yorum yapabilir.
Ayaklarıma kapan.
Hakan Bey yorum yapabilir.
Tamam. Hadi yap bakayım. Geç yerine.
Oh, çok iyi.
Bunu Ay'a yapmanız gerekmiyor muydu?
Evet ama ay kabul etmedi. Sen koşa koşa geldin.
Bilmiyordum ki hatta görmedim.
İşte tam yapraklık durum var çünkü.
Montunu çıkarmanı istiyorum çünkü kemerini çok beğendim.
Çünkü çıkarmayacaktım ondan dolayı.
Çıkar bakalım.
Buse'cim.
Zahmet oldu o sana ama iyi ki kapattın.
Tamam. <laughs> Kemeri çok güzel ama.
Yeni tarz.
Çıkar, çıkar. Kemerin çok güzel. Evet, söyle.
E vallahi böyle daha güzel oldu.
Tam olarak tam olarak bunu isteyecektim.
<laughs>
Çünkü içindeki parça ve üstündekine bayıldım. Çok iyi duruyor. Ceket bana çok fazla fazla geldi.
Klip çekimim bir tanem.
Ee, Seman, aşkım klip çekimin de- dediğin ama böyle daha iyi duruyor.
Normalde bunu giymem herhalde.
Ceketin kötü demiyorum.
Evet, böyle daha iyi duruyor bu arada.
Çok iyi bir parça. Ceketin de ayrı ama bana ikisi birlikte çok fazla geldi. Böyle daha iyi durdu.
Fazla.
Saçını da Seman dediği gibi toplu beklerdim. Sen kötü geliyor duruyor, diyorsun ama alışmadığın için o kesime çok iyi duruyor saçın.
Evet, daha yeni alışmaya çalışıyorum.
Çizme şey ayakkabına butine zaten bayıldım.
Teşekkür.
Sadece bir tık daha uzunlu isterdim. Onun dışında için çok iyi.
Ay ne çok konuşasın varmış ya.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet.
Gel bakalım.
Çantamı da unuttum orada.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten montunu hiç sevmedim. Bu arada şu yaprağı çıkarayım.
Çıkar bence de.
Ee, çıkarabiliriz. İçi şey zaten ten rengi
Evet.
İçinde var evet.
astarlı. Ten rengi astarlı olduğu için çıkarabilir. Bu hali çok daha...
Herkes mutlu olsun.
Bu hali çok daha güçlü duruyor. Ee, şimdi... Ben kemerini çok beğendim bu arada. O etek yüksek bel mi?
Bir şey yok zannediyorum. Evet.
Ha, çok güçlü bir şey.
Ay.
Yani o ceketi giy- giyerek öldürüyorsun onu.
Klip diye giydim aslında ya.
Ha, ama ceket, e, klip diye korkunç bir ceket giyemezsin.
Normalde normalde fazla tabii ki ama şimdi kendi klibim olduğu için abartayım dedim.
Lütfen. Aşkım abartı, o ceket korkunç. Seni kısacık kibrit kutusu gibi yapıyor. Onu çıkardığında seksi bir kadın görüyorum. Bununla bu ne? Mikrofonu düzeltir misin? Bununla ben bir anlamsız bir şey bu yani. Ne? Ne yaptın sen ya? Ivana.
Hoş geldin Buse.
Hoş bulduk.
Ee, üzerindeki etek, korse, kemer güzel duruyor. Ama içindeki sütyen beğenmedim ben. Ee, dantel olmasaydı, böyle deriden devam etseydi ya da satende devam etseydi ya da mat bir şeyde devam etseydin ama transparent olmadı şu süreçte.
Mikrofon.
Dantel görmek istem istemiyorum ben şu anda. Çünkü maskülen bir şey yapıyorsun, o dantel çok şeyde oldu. Ee, çiğ kaldı bu kombinde düşünüyorum. O zaman ceketini de kullanamazsın. Gerek yok o ceket. Hakikaten sana böyle bir terminat, Terminator gibi yaptı. Robocop gibi yürüyorsun o ceket içinde.
Bakayım ne var içinde?
Bakabilirsiniz, bir şey yok.
Ve e, böyle bir e, şey de yorum yapacağım.
Fakirim ben.
Hı, iPhone on dört ama fakir.
Bu çizmeler senin e, bacak boyunu kesti.
Onu da hemen söyleyeceğim. Ee, biraz daha yüksek topuk ihtiyacım var. Sen klip çekiyorsun şu anda ve çok böyle bir gösterişli olman gerekiyor.
Ama dans ediyor.
Ve e, bu topuklar dans için çok zor. İnce ve şey kısa yani bayağı şeyde. Daha böyle kalın topuklu güzel bir çizme giyebilirdin bunun altında. O zaman daha şeyde cool olurdu.
İlk kez böyle bir bot giymeyi denedim. Normalde tarzım değil, onu da başaramadım.
Başaramadım.
Bir daha <laughs> denemeyeceğim.
Şimdi ne oldu biliyor musun? Ee, üzerindeki hep kemer kemer ucular var ya, yani şey eteğinde şeyinde.
Hı hı.
Oradaki kemer artık olmaz. Orada daha sade olsaydı aa, daha iyi olurdu. Da ortada koyalım da. Hakan olmadı, düştü.
Ah.
Daha iyi olurdu.
Bitirdik kızın taşı.
Senin taşları bu arada çıkardık şeyde çantadan.
Hiç sorun yok. İstediğinizi alabilirsiniz.
Hint tarzı yapıyoruz.
Aa, karıştırıyorlar mı çantanı?
As Aslan'cığım söyle.
Bir şey yok içinde.
Hoş geldin Buse.
Hoş bulduk.
Şimdi bu podyumda kimde o gold ve siyah kombinini görmek istemezsin deseler tek söyleyeceğim isim sensin.
Ne hatırlattı sana?
Çünkü ya ilk günü travma gibi.
Evet, herkes önce.
Görebilir miyiz? İlk gün fotoğrafı var mı?
Travma. Açar mısınız Buse'nin ilk gün gelişini ve benim yorumlarımı, bana da bir diklendi o gün.
Ama klibim bugün, haksızlık.
İlk geldi.
Ama
Aa, bir şeyler söyledi. Ha bak.
Ay evim de ortaya çıktı.
Ben sana o gün ne dedim?
Arkadaki büyük annen mi?
O gözlüğü takmadım bu arada.
Neden?
Arkadaki büyük annen mi?
O yazıyı görmeyin arkadaşlar. Tablo.
Mona Lisa.
Buse, neden biliyor musun hayatım? Ya sen zaten ya gerçekten yani Dubai'den buraya ışınlanmış gibisin. Zaten tipin o.
Evet.
E, evet de yani e, gold ve siyah no. Bak bu siyah e, ceketin, etek modelin, ceket modelin.
Ay alın ne olur şu görüntüyü ya. Bu ne çirkin bir görüntü ya.
Altıda zehirlendik.
Niye ya? Ne güzel fiziğim çıkmış. <laughs> Ne kadar güzel.
Fiziğin her zaman güzel. Fiziğine diyecek laf yok. Fiziğin güzel. Ama şimdi sen bak yemin ediyorum bu ceket aynı parlaklıkta başka bir renkte olsaydı, atıyorum pembe, atıyorum siyah, atıyorum yeşil, bak gold harici her şey.
Önleri iyi ama arkalar ı-ı. Siyah.
Ama ceketin de şeyde
Gerçekten çok daha fazla beğenecektim. Model kötü değil.
model. Model ama çok büyük yapıyor onu. Şey, Terminator gibi yani. Şeyde giydiğin zaman da
Ya klip çekimi ya.
Ekstra bir de vatka falan taktım bu arada.
Hani abartabilir klip çekimi olduğu için ben onu okeyim. Terminator'u okeyim ben.
Vatka aşığı oldum.
Ben gold ve siyah kombinine okey değilim Buse'de.
Ben de çok klişe bir şey.
Ya çok arabik, çok fazla arabik artık.
Çok arabik, evet.
Yani
Ay bunu ben böyle giyinen kadın görünce evi varaklı ayna içindedir diye düşünüyorum.
fazla
bu,
Yok değil.
görünüyor senin, senin üzerinde.
bu bak bir şey söyleyeceğim.
Evet, fazla.
Bu takım kötü bir takım değil ama gold siyah olduğu için.
Üç.
Birincisi bunu söyleyeceğim. Saçın e, istediğin kadar pişman ol, ağla ama çok daha güzel diğer saçından.
Ben uzun saç seven bir insanım ama seni de anlıyorum kestirdiğin için ama çok daha kaliteli, çok daha güzel, çok daha tok duruyor saçın.
Diğerine göre evet, çok daha iyi.
O böyle sıçan kuyruğu gibi iniyordu o <laughs> saçın.
Ay rezalet.
Şimdi böyle gerçekten çok güzel oldu.
Onları çok cılız duruyordu, evet. Fark ettim ben de bunu sonradan.
Makyajın da çok güzel. Takımın da güzel rengi haricinde. Ben botları hiç beğenmedim. Ee, onun dışında sana bir hediyem var. Bunu vereyim.
Ya teşekkür ederim.
Gel. Bana bir gelene ben iki geliyorum biliyorsunuz. Bir lensle,
Çok naziksiniz.
Aa.
Teşekkür ederim.
iki lens ve bir kap. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ee, bir tanesi senin için fazla doğal gelecek. O e, çünkü senin herhalde koyu kahverengi gözlerin diye tahmin ediyorum.
Evet, koyu koyu bayağı.
Bir tanesi çok daha amber rengi olan.
İki tane mi aldınız?
Evet, lolit olan tam senlik.
Teşekkür ederim.
Bunun e, daha şeyi böyle daha doğalı ama gene mavili. Bu
Yarın tak bakalım.
Hemen takmak istiyorum şu an
mavi gri.
Yarın tak bakalım.
direkt gidip. Çok teşekkürler.
Amber seni kesmez ama lolit seni keser.
Ne oldu, bozuldunuz mu?
Güle güle kullan. Ha, bu arada kızlar bir şeyler getirdim.
Siz sevseydiniz size de.
Güzel beğendiğim kızlara odama çağıracağım ve vereceğim bir şeyler.
Ya çok teşekkürler.
Aynen. Ama sen e, bu lens konusunda hassas olduğun <laughs> için ben de sana
Bayağı.
Dola, doğal olanları tak
Ay bir de
aynen.
bence de.
puan verebilsek keşke.
Evet, puanları geçiyoruz. Hediyeleri bitti. Beş.
Ben beş veremeyeceğim. Lens verdim. Oradan da bir puan kırıyorum. Dört.
Ya. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz Buse.
Defol. Ay Melis gel, çok tarzsın.
<laughs>
Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Tú me tienes loco, me tienes friki. Ay, moviendo ese tiki tiki, te voy a capturar como a Pokémon.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun Melis?
Ee, tekrardan moda tasarım okumaya karar verdim. Yetenek sınavına gidiyorum. <laughs> Yarışmada da yeni bir sayfa açmaya karar verdim bunun sayesinde.
Double major.
Ha, nasıl bir sayfa o?
Yeni bir sayfa. Yeniden moda tasarım okuyorum.
Kalbin kadar temiz diyeceğim ama stil sahibi bir kadın değilsin.
Yeniden moda tasarım okuyacağım.
Yeniden.
Aynen.
Sen beş kere daha okusan <laughs> olmaz.
On kere okuyacağım o zaman.
Sıfırdan başlıyorsun.
Aynen. Yetenek sınavına gidiyorum.
Haydi bakalım.
Yetenek.
Kolay gelsin.
Hakan bu kızı da bu, bu kızı da buna çevirdin ya <laughs> bak yemin ediyorum. Hakan sayesinde oldu bence.
Ben bitli bohem mi ol gel sana dedim.
Bu konsept bu konsepti Hakan bence doğurdu.
Nefret ederim.
<laughs>
Melis, bu arada bir şey var mı orada senin çizdiklerini?
Evet, bunlar kendi çizimlerim.
Bakabilir miyim?
Ama şey, koleksiyonlarım var normalde ama onların hepsi okulda kaldı.
Görmek istiyorum.
Şu an evde bulduğum kara kalem çizimlerimi falan getirdim.
Bir şey söyleyeceğim, sen portre çiziyorsun yani.
Her şeyi çizebiliyorum.
E, moda tasarım çünkü öyle apply
Şey de
Evet,
ediyorsun zaten.
Ama bir
her şeyi çizebiliyorum.
çok güzel.
şey söyleyeceğim. Ben hala Cinali çiziyorum. Biz ressam değiliz. Biz çizmek zorunda değiliz.
Ay çok güzel çiziyorsun bu arada.
Bu, işte, bu bir yetenek.
Çok güzel.
Benim mesela
Bravo.
Wow.
çizim
Baksana.
İnanılmaz.
konusunda hiçbir yeteneğim yok. Bakayım.
Aferin sana.
Vücudu şeyde çok güzel çiziyor, baksana.
Çok güzel. <gasps> Ay nasıl güzel bir şey bu.
Şahane çiziyorsun, çok beğendim.
Çok güzel.
Ama sen çizmeye yeteneklisin.
Evet.
Sen sen
Ben bunu ilk baştan beri diyorum
Sen ressam ol.
resim sen resim okumalısın aşkım.
ki. Ben bunu ilk baştan beri diyorum ki.
Bence de.
Bu arada ko- koleksiyon, koleksiyonlarım da var diyorum size şey.
Sen resim okumalısın.
Bakın böyle bir şey de var. Güzel.
Şu an elimde yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Modaya, moda bölümüne e, başvururken bizde de öyleydi. Üniversiteye giderken e, Denizli'ye bir stüdyoya, Deniz Dara stüdyoya gitmiştim ben. Orada da bize hep kara kalem böyle şeyler
Tabii ki.
Evet.
çizdiriyorlardı.
Hazırlık da bu aşkım bu ama
Modaya başvursak bile.
Portfolyo.
şöyle bir şey yani al ben hala Cinali çiziyorum ya. Ve bu benim profesyonel olarak para kazandığım, kariyer yaptığım şey moda ama ben Cinali çiziyorum. Çizemiyorum. Çizim konusunda yetenekli değilim.
Hakan Bey zaten moda alanında sonuç olarak herkes aynı şeyi üzerinde profesyonelleşmiyor ya böyle.
Aşkım sen işte bence resim okumalısın. Hiç modayla zaman kaybetme.
Ama ben çok güzel işte tasarımlar oluşturabiliyorum. Şu an burada yok diyorum.
Nerede?
Hepsi okulda.
Nerede? Aşkım üstünde de göremiyorum.
Hepsi okulda. Ama dikemiyorum ki ben onları.
Dikmene gerek yok ki. Çizebildiğine göre yetenek olarak sen güzel kombin yapabilirsin.
İnşallah dikersin yani.
Dikmek zorunda değilsin. Terzilerimiz var bize bunları dikecek. Ha, terzinden daha iyi dikiş dikmek zorundasın. Ben terzilerimden daha iyi dikiş biliyorum. Oturup dikiş mi dikiyorum? Hayır. Ben modelistimden daha iyi kalıp biliyorum.
İsmail.
Başarılı olmak için onlardan daha iyi bilmem lazım. Yoksa onlar beni yönetirler. Ama sen stil sahibi bir kadın değilsin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Asla değilsin.
İsmail'i anlatsana. Nereden nereye geldi?
Benim, benim, benim şu an atölyemin başındaki adam ilk geldiğinde bana on bir on iki sene önce erkek pantolonu dikiyordu sadece.
İnanılmaz bir adam.
Ee, o da kesilmişi veriyordun eline, onu dikiyordu.
Çok iyi.
Bugün benim atölyemin başındaki adam o.
İşte tecrübe.
Aynen.
O zaman da olur sende tecrübe. Yani
Tecrübe.
Tercüme değil, tecrübe.
Tecrübe.
tecrübe, tecrübe, tecrübe yani yapman lazım, pratik yapmak lazım.
Evet tabii ki öyle.
Ay bundan hiçbir şey olmaz.
<laughs> Böyle.
Varmıyorum ben.
Olacak.
Ben de artık böyle.
Söyle.
Melis, eee, birincisi geldiğim günden beri saçlarını hep aynı tarzda görüyorum. Saçlarında değişiklik yapmanı, model olarak değişiklik yapmanı çok isterim. Farklı şeyler bence sana çok yakışacak. Yüzünü biraz açabilirsin. Daha toplu.
Aşkım her gün saçımı topluyorum.
Hep topluyor ya.
Şey yap nasıl görmüyorsun?
Ben hiç gör ben yani ben herhalde dikkat etmedim.
Sen ayakta uyuyorsun herhalde.
Hep
<laughs>
Bence de
evet.
Oturuyor, hep topluyor
uyuyorsun.
Hep ben düz böyle önlerin.
kız.
Uzun zaman sonra açtım saçlarımı. Hatta şok oluyorum şu an bunu demene.
O zaman ben burada gerçekten e, yoktum herhalde. Onun dışında e, kabanının arkasındaki baskı çok güzel ama çantan ve şapkan olmadı. Çok boğdu seni. Çok kapattın kendini. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Sisi buyurun.
Çizimlerin çok güzel. İçindeki tuluma da okeyim. Zincirlerine de hadi bir şekilde o kadar.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun Melis.
Aslıhancığım buyur.
Melis'ciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi ben e, demin seni gördüğümde de söyledim. Ben üzerindeki ceketi çok beğendim.
Ee, benim kardeşim de sanatla uğraşıyor. Ee, bu nedense bu Illuminati, <laughs> bu gözler e, hep böyle onun da sanatına yansıyan bir şey. Ben e, seviyorum bu arada. En azından benim için bu parça değişik bir parça, güzel bir parça. Sana da rengi yakıştı. Ee, içine bunun, yani bu e, tarzda gelen, şimdi birazcık da kardeşimden yola çıkarak söylüyorum. Hani bu paltoyu giyen bir insan o tulumu tercih eder miydi çok emin değilim. E, e kapalı mı bakacağız?
Normalde önüm kapalı tutacaktım.
Ha tamam. İçini görmeyelim.
Açılmış çünkü o yüzden.
Ha tamam aynen. Ha tamam o zaman.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman o zaman içine diyecek bir şey yok.
Önüm kapalıydı normalde.
Ben botları da yakıştırdım. Ee, saçın konusunda Esin'e katılmıyorum çünkü ben senin saçını hep genelde buradan ayrık ve derli toplu bir topuz şeklinde görüyorum. Şu anda bayağıdır ilk defa açık saç görüyorum sende. Buralarındaki detayları da çok sevmedim. Fazla kalabalık duruyor. Ee, şapkanın bu formunda bir enteresanlık var maalesef.
Evet. Bozulmuş formum.
Ee, madem öyle bir şapka takacaksın, onun böyle jilet gibi şey bir şapka olması lazım. Ee, ama genel olarak bence kötü gözükmüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bence çok kötü gözüküyorsun. O montu giyen kız o şapkayı takarsa, içine o tulum, o kolyeleri takarsa orada bir sıkıntı var. Hiçbiri birbirini tamamlamıyor. Sen benim için gerçekten ee, ne ne fiziğini kullanabilen, ne de parçaları doğru kombinleyebilen bir kadınsın.
Stil sahibi bir kadın değilsin.
Olmuyor.
Bunun içine ne giymemi isterdiniz?
Bu bir fikir alışverişi değil hayatım. Ben senin buraya geldiğin hali sana yorumlamak için varım. O danışmanlığa giriyor.
Hayır, normalde farklı kişilerin de kombinleyip vermediğim.
Şu an için öyle. O danışmanlığa giriyor ve sana böyle bir danışmanlık vermek istemiyorum.
Okey. Teşekkürler.
Melis,
Sempatik de olmuyorsun öyle yapınca, biliyor musun?
e, ben de üzerindeki ceket beğendim ama ne yapmalısın da söyleyeceğim. İçinde böyle bol e, kot pantolon da olabilir, yüksek bel ya da kaşeden, kumaştan, böyle kaşık tok kumaştan bir e, pantolon da olabilir. Ekoseler de yapabilirsin bunun altında pantolon olarak. Üstünde böyle geniş e, balıkçı yaka, örgülü bir kazak bekliyordum ben bunun altında. Renklere de oynayabilirsin. Sen şu anda sanatçısın. Böyle mor renklerinde, turuncu renklerinden, e, ne bileyim e, kamel e, şeyde e, tarçın tonlarından bir şey içinde ekleyebilirsin. E, ayakkabındaki emin değilim.
Belki ama daha böyle şey bekliyordum. Yani şeyde o şeyde kar e, ayakkabıları var ya, böyle şey Kemal tonlarından böyle bir değişik bir şey bekliyordum.
Hı hı.
Çünkü sanattan yani sanat yapan kişiler çok farklı giyiniyor. Hemen anlıyorsun yani sanatçı olduğunu.
Aynen.
Şapkadan, şapkada asla.
Entelektüel.
Bu şapkanın bu paltun şapkası değil. Bence hiç şapka takma, daha yün şapka olması gerekiyordu. Böyle bir fört şapka değil. Daha yün şapka, böyle örgülü mörgülü, renkli, böyle deli bir şey yapmalıydın. Çünkü o e, paltonun onu e, kaldırır. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Puan verelim o zaman.
Beş.
Bir.
Hakan Bey.
Sisi'den farklı mısın sadece? Sana bir vermedim mi? Sisi, sana bir vermedim mi?
Verdiniz.
Okey. Aynısın.
Sadece paltonun beğendiğim için yanlış kombi.
Teşekkür ederim. Şu an çok şaşkınım ama yani bir için.